Hiranur, ne yapıyorsun aşko?
Efendim. Bir sürü labubum var.
Oo, labubularını yerim senin. Bunlar ne kız? <gasps> Labubu boyama kitabı, labubu çıkartma, labubu maske, her şeyi almışsın bakıyorum.
Tak.
Takayım, tamam.
Bak şimdi bunlar böyle iki tane sincapım var.
Çok tatlış.
Anne, anne, anne.
Ay ne oldu Zeynep?
Haberleri izlediniz mi?
Hayır.
Nasıl izlemediniz ya?
Yok.
Ya ne oldu, izlemedik ya.
Çabuk aç aç haberleri aç.
Ya ne olduğunu söyleyecek misin? <gasps> Üstünde de labubu var. Hayır da labubu ile ilgili mi?
Evet.
Burada da bir sürü labubu vardı ya. Aç bakayım ne olmuş.
Merhaba sayın seyirciler. Aldığımız bilgiye göre lavaboların gözlerinde kamera var ve bu kameralar kötüye dönüştürüyor. Lütfen lavabo almayınız ve çocuklarınızı lavabolardan uzak tutunuz.
<gasps> Ay Hiranur.
Merhaba sayın seyirciler.
Zeynep. Bizde de labubu var.
Evet, hem de bir sürü.
Labubunun gözünde kamera mı varmış? Kız gerçek olabilir mi acaba?
Niye yalan olsun anne?
Ya anne ya bunun gözü açık bile değil. Nasıl görecek?
Niye yalan olsun? Haber yapmışlar diyorum.
Haber yapmışlar, görmüyor musun? Ay sıkıldım. Ay ruhum daraldı. Ben biraz dışarı çıkıp hava alacağım Zeynep.
Bunun tek göz açık.
Ay onun tek gözü açık.
Oha o da kıyaf kıyafet mi?
Ay. Ya biz de tam burada labubu boyaması yapacaktık. Bak Hiranur gitti bir sürü boya getirdi. Bak şunu aç bir aç bir.
Burada bir sürü lavabo var yalnız.
Ay şunlara bak. Çevir bir bakayım. Çok da güzel labubular vardı içinde ya. Bir daha bakabilir miyim?
Ay bu ne?
<gasps> Ma ay kara labubu var mı burada?
Kara lavabo ne ya?
Haber, haberde kara labubu gösteriyordu ya. Kötü diye. Kahverengi ama bu da fenaya benziyor. Bak orada yapışkanlarında var mı?
Yok galiba.
Gözükmüyor.
Kral bu.
Ama ya hepsi kötüyse ilk başta bir sürü renkli renkli vardı, görmedin mi?
Evet, sonradan dönüşüyor dedi. Şey yapalım. Neyse ben bunları görmek istemiyorum. Dışarı gidip biraz hava alacağım. O arada siz de ya da birlikte gidelim. Atalım onu dışarıya. Hadi hadi.
Bence de gidelim.
Yürü yürü dışarıya atalım gelelim.
Ben bunu vermem.
Atacağız onu. Labubu istemiyorum evde.
Hayır.
Yürü koş çabuk.
Ben istiyorum.
Ya oğlum bıraksana.
Vermem. Ya hayır.
Ya bıraksana. Ya kamera varmış, bıraksana.
Vermeyeceğim. Ya gözü kapalı nasıl görsün?
Ya onun kamerası ya ben beni çıldırtacak, gerçekten deli edecek beni ha.
Ya Hiranur ben artık evde labubu falan istemiyorum. Orada kaç tane labubu var ya? Zeynep al at şunu elinden. Yere at yere. Ay tam öyle kalsın o zaman, bırak. Gidiyoruz hadi gel. O zaman sen burada kal gelmiyorsan.
Yenisini alacaksın.
Ha oldu, yenisi alacakmışım.
Bir de yenisini istiyor ya.
Yürü hadi gidiyoruz. Ben Stitch alacağım.
Hayır.
Stitch.
Ben de Hello Kitty istiyorum.
Sizin gözünde de varsa.
Yoktur yoktur. Ha, biz gideceğiz de Cookie onu mu götürelim? Ne oldu?
Götürelim bari, yazık.
O zaman tasmasını tak.
Tasma nerede Cookie?
Tasması merdiven, merdivende merdivende.
Cookie attı.
Cookie hadi gidelim mi oğlum? Cookie de hadi gitmek istiyor, gördün mü?
Ay korktu, ne oluyor?
Hayır, tak tasmasını tak. Heh, bak bak bak. Hemen kapıya gidiyor, görüyor musun?
Kapıya doğru gidiyor. Gel.
Pek bir seviyor at diye. Seni burada e, lavabo, kötü lavaboyla baş başa bırakamayız aşko.
Labubu'ya benziyor.
Ya dışarıda yanımıza gelirse?
Evet. Ha?
Ya dışarıda yanımıza kötü labubu gelirse?
Ay inşallah yoktur Zeynep, ağzı hayra aç. Tak giydir giydir.
Ya durmuyor ki.
Ah, beni buraya atmayacaktınız. Ben de bu buysam bunun cezasını çekeceksiniz. Bekleyin beni, geliyorum. Şimdi beni canlandırdınız. Hadi bakalım, geliyorum.
Kızlar, kameralarda falan gözüküyor mu ya?
Efendim.
Görüyor musunuz?
Anne ben sadece kendimi gülüyorum şu an.
Ben de kimseyi görmüyorum. O zaman buralarda yok yani, bina çevresini kamera çektiği için şöyle bakıyorum, hiçbir şey gözükmüyor.
Evet.
Sadece biz gözüküyoruz. Gelin bakalım hadi dışarıya gidelim.
Hadi gidelim.
Dışarıda yok kesinlikle. İnşallah.
Amin.
<laughs> Amin.
<laughs> Benim kötü yüzümü siz istediniz. Bak duvarda bile yürüyorum ben. Ben kötü labubuyum.
Kızlar, şuradaki merdivenden doğru çıkalım, yukarıya gidelim.
Olmaz.
Çıkamayız.
Niye?
Köpek var.
Köpek var.
Köpek mi var? Burada da bir köpek var.
Ama o köpekle o köpek bir değil. Bir de ya birbirlerine girerlerse?
O köpek akıllı akıllı yatıyor herhalde de bu köpek bizi ona saldırtırır. Bak.
Cookie değil mi?
Şurada ya, aha kalktı.
Burada herhalde.
Köpeş. Köpeş Bey.
Yaşlanmış herhalde o ya.
Oradan gider misin aşko? Gece gündüz orada havlıyorsun değil mi?
Vallahi oluyor ya.
Ezan okudukça ayı gibi uluyor. <laughs> Sonra Cookie'yi ayartıyor. Bu sefer de o başlıyor.
Evet.
Değil mi oğlum?
Giden ağrı abla.
Cookie de zaten meraklı havlamaya. Ha?
Giden ağrı.
Narin mi? Oo, çok narin. Sabah sabah her yere kostu. Tuttum hemen kossun diye. Değil mi oğlum? Hasta olmuş benim oğlum. O zaman ne yapacağız? Hey, ne oldu?
Siyah labubu.
Siyah labubu mu? Emin misin?
Evet, anne duvarda yürüyor.
Zeynep?
Anne bu kork şey kötü olan değil mi?
Haberlerde gördüğümüz mü? Evet. O zaman yürüyün. Ben bakayım hemen, bir çaktırmadan bakıyorum. Kızlar. Anam bu kocaman kapkara bu nasıl bir yürüyor? Havalarda yürüyor, üstümüze doğru geliyor. Kaç kaç kaç, çabuk aşağı kaç. Yürüyün yürüyün çabuk Hiranur koşsana kız. Aşağı gidelim hemen, peşimizden geliyor. Eşek kadarmış. Buna kadar büyükmüş. Yürüyün.
Zeynep geliyor mu?
Yo.
Gözükmüyor mu?
Gözükmüyor. Anne ya ışınlanıyorsa?
Zeynep doğru söylüyorsun, olabilir. Havada yürüyor zaten.
Evet, duvarda yürüyordu.
Hayır biz dışarıda yoktur diye buraya geldik. Burada çıktı. Değil mi?
Evet.
Ya keşke arabanın anahtarı getirseydik, binip giderdik ya. Nasıl unuttuk?
Evet ama eve de çıkamayız ki, şimdi nasıl gideceğiz? Orada.
Bilmiyorum. Şu arka bahçeye gidip saklanalım biraz, gidince gideriz.
Arka bahçe nere?
Ya şuraya hadi.
Ha hadi.
Yürü yürü. Cookie yürü oluşum. Şimdi bu Cookie de bir, bir işe yaramayacağı için. Değil mi?
Kedi uyuyor, ne yapıyorsun ya?
Ay kediyi rahat bırak, buraya gel. Çıldırı git de bubuyu yakala sen, değil mi? Yok ondan da korkar kaçar.
Burada da kedi var, ona da gidiyor. Labubu!
Kızlar bu nereden çıktı? Çabuk koş.
Labubu!
Kızlar, sizi buraya hapsettim. O görevleri yapamadan buradan çıkamazsınız. O görevleri yaparsanız ancak anahtarı bulup çıkabilirsiniz.
Ay ne oluyor? Biz ne yapıyoruz burada kızlar? Ay ne oldu? Kızlar kalkın.
Evet.
Labubu bizi buraya kilitlemiş.
Anne üstüme bak.
Ya Cookie ne yapıyorsun?
Kalkar mısın görevimden?
Bu da Labubu'dan korktu herhalde, üstünüze duruyor.
Vallahi bir şeyler yaptım.
He? Ne oldu oğlum? Ya senin Labubu'dan korkmak yerine gidip onu ısırman gerekiyor.
Ya bana sığınıyor ya. Şu tipe bak.
Ha, kelepçelemiş bir de sizi. Zeynep senin üstüne değişmiş.
Evet onu dedim az önce. Üstüme bak dedim.
Ay duymadım ben Cookie'ye bakacağım diye. Kalkın kalkın. Hiranur yapma öyle, kalk.
Cookie çekip üstüme.
Kalkın bakayım.
Aa. Kalk artık.
Görevler acaba şu masadaki görevler mi?
Bakalım bir.
Bence de onlar Hiranur. Sen sabah boyama yapacaktın. Yapmadın. Demek ki şimdi onu yap diyor bence.
Evet bence de.
Bir de buraya oyun getirmiş. O zaman ikiniz ayrı ayrı boyamayacağı, boyayamayacağınıza göre tek elle ikiniz boyayacaksınız.
Evet.
Yani aynı resmi ikiniz boyayacaksınız. Tek resmi.
Tamam hadi boyayalım bari.
İlk bu.
Fark etmez artık.
Sen oraya oturman lazım.
Birinden birine yapacaksınız. Oturun hadi.
Ya of ya.
Kelepçelerim isterseniz bu tarafa doğru mu oturalım? Nerede?
<laughs> Cookie, biz buradan nasıl kurtulacağız Cookie?
Cookie sen bir çekil.
İlk bu.
Hayır ilk boyama yapalım ya.
Ya hayır anne ilk bu ya.
Ya zaten ikisini de yapmak mecburiyetindesiniz.
Hayır boyama.
Taş kağıt makas ya.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Tamam bitti, kim kazandı? Hayır elli kere. Ay.
Bitmedi ki.
Ay bu taş kağıt makas her zaman daral geliyor. Tamam önce şunu oynayın. Öf, sıkılıyorum taş kağıt makastan.
Bunu mu?
Onu yapın. Hadi. Cookie buraya gel.
Anne üstüm şaka mı yalnız?
Zeynep seni gerçekten hapse atmış. Hiroş'a giydirmemiş, bana da giydirmemiş. Herhalde bir tane kostümü var.
Evet benim. Bari size kelepçe taksaydın. Niye beni de kelepçeye dahil ediyor?
Zorlaştırmak istiyor bence oyunu, o yüzden. Cookie. Cookie. Ne yapıyorsun orada? Ne arıyor bu gene orada ya?
Ne, ne yapayım göremedim.
Koydum.
Hadi bakalım. Denge oyununu kim kazanacak?
Şimdi zarımız burada. Zarı atacağız.
Hmm.
Attıktan sonra mesela iki geldi, iki tane koyacağız.
Tamam hadi yapın bakayım.
Böyle düşmemiz lazım.
Kanka ben bunu atmak istiyorum.
Ya ben bunu istiyorum.
İki tane. E tamam biriniz onu biriniz onu atın, Allah Allah hadi.
Evet ben de onu diyorum. Hadi at.
Hadi. Ay! Ay! Cookie! Buraya gel. Sakın yeme. <laughs> Ne nasıl hadi İran'ın elinde alsana.
Ay nasıl düşüm şaka mı?
Ay çıkacak şimdi yiyecek. Cookie bir şey yok oğlum. Yok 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 yok.
Ya benim ayak,
Nerede?
Cookie.
ayaklarımı tutuyorum. Benim ayaklarım şu anda yem.
Ya nerede?
<laughs>
Cookie hapsetti ayaklarıyla.
Ya bul artık.
Ya yok.
Nasıl yok ya? Şu diplere gitmiştir, diplere.
Ya diplere nasıl bakayım kelepçeli? <laughs> Koyun dışarı.
Anne bak artık.
Ay zorla aldık. Lütfen taşınıza sahip çıkınız. Cookie ile uğraşamayacağım. Değil mi oğlum?
Katılıyorum.
Attım.
Ne?
Hadi burada benim yanımda. Attın mı? Kaç çıktı?
Üç geldi.
Üç. Hadi koy bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama ben sağ elimle koyacağım abi. Bu ne sıkıntılı zor iş ya.
<laughs>
Hadi at. Aynı anda koysanız daha
Ki olmaz ki.
Aa.
heyecanlı olurdu.
Koyuyor, ay atıyorum.
At bakalım.
Aa!
Üç.
Üç. Woo! Aa, aynı anda koyalım mı?
Tam üç tane koysun, ondan sonra ikiniz aynı anda zar atın. Dın dın. Dın dın.
Kolum çarpıyor.
Benim üstüm uzun uzun. Bana getirmişler beş x'ler üstü.
<laughs> Labubu'ya diyeceksin ona.
Tamam, ikimiz birlikte atacağız.
Hadi.
Bir.
Üç, iki, bir.
Kaç geldi?
Kaç geldi?
Beş.
Beş mi?
Altı.
<laughs> Hadi bakalım.
Oho bence de.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi git, hadi git, hadi git, hadi git, hadi. Oraya destek ver.
Dın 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 dın.
Ben sonucu koyuyorum.
Heyecanlı bekleyişler arkadaşlar.
Anne.
Kim devirecek, kim devirmeyecek? Kaç tane oldu? Koydunuz mu?
Benim bitti.
Son. Bitti. Ya bence bir tane zar atalım.
Hiranur ne biçim koydun oğlum?
Ablam atsın.
Hı?
Ee, onunkine ikimiz birlikte koyalım.
İyi tamam hadi. Kaç?
Üç.
Üç.
Bir.
İki.
Üç.
Üç. <laughs>
Ama totalde altı tane koymuş olduk.
Hadi yırttınız, az daha gidiyordu vallahi.
Bir.
Oo.
Bir.
Zorlaştırıyorum ben.
Zorlaşıyor.
Bravo. İyi iş yapıyorsun.
Hadi. <laughs> Ay, Dudu'ya bakarken göremedim ya. Tam böyle Cookie'ye bakıyordu.
Anne. Ne yaptı biliyor musun? Bunu buraya dökeyim derken sen gel şuradan doğa bir koy.
Ben bir an yere düştü sandım.
Ya Cookie'yi dışarı koyalım.
Bu velet alacak sandım. Bu da burada yatıyor ya.
Cookie'yi dışarı koyalım lütfen.
Dışarı kapıyı nasıl açacağız acaba? Labubu dışarıda.
Ay evet.
Aa.
Ben onu unuttum.
Neyse onu bir çekelim o zaman. Yandınız sonuçta. Şu boyamayı bir yapalım. Belki kabul eder.
Hadi boyamayı yapalım evet.
Hadi. Hiranur. O ne kızı öyle çevir bakayım. Allah.
Abi. <laughs> Devirme artık ya.
<laughs> Sünger Bob Labubu.
İyi.
Vay. Hadi boyayın bakalım.
Acaba bunların böyle peluşları var mı? Yok.
Olur. Kim geldi?
Lavabo!
Labubu yoksa buraya. Bağırma be. Labubu yoksa buraya başka birilerini de mi çağırdı?
Bilmiyorum.
Ya kim geldiyse hiç ses gelmiyor.
Evet ya.
Üf. Neyse biz buraya kilitli olduğumuza göre yapabilirsiniz.
Aa, ne yapıyor?
Ne oldu? <laughs> Mandal mı kız onlar?
Evet.
Ha, içinden mi çıktı?
Evet.
Oo, bayağı da boya varmış Hiranur'un burada. Sen buraya hazırlamışsın bunları. Labubu da kullandı.
Evet ya.
Hadi alın boyayın alın. Al.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Hepsini döktü.
Defteri nereye koyacağım?
Çeşit çeşit boyalar. Ay, çok tatlılar ya. Şunlara bakın arkadaşlar.
Bu silgi.
Oo, renkleri de çok güzel ama artık boyasanız mı diyorum.
Evet. Ben
Biraz sonra kapıya dikilir. Zaten askerlerim çaldı, ne yaptı bilmiyorum ama.
Aa, bastırmadan, karıştırmadan boya lütfen.
Ay başladı gene ya. Abi ne yaptık sanki iki yaşında bir velet mi boyuyor? Anlamıyorum ki yani.
Evet.
Boyaması pek kıymetli de. Artık boyayacak mısınız?
<laughs> Ben labubuyun.
<laughs>
Labubuyun.
Gözlerini boya istersen.
Ee, evet, gözlerini hangi renk yapsam?
Mavi.
Evet.
Kırmızı yok çünkü burada, maviye boyayacaksın.
Ya hayır, o renkte yapmayalım.
Ben ne güzel boyuyorum ya.
Ya boya işte, istediğin renge boya. Zaten aynı renkler yok. Nasıl olacak aynısı?
Bak.
Evet, güzel oldu.
Fosforlu fosforlu.
Güzel oluyor kızlar.
Evet.
He, ama çok yavaş boyuyorsunuz.
Uzanamıyorum ya.
Kapı vuruyor.
Labubu mu?
Kim o? Bizi zaten buraya Labubu hapsetti. Başka kim olacak?
E niye kapıya vuruyor ama?
Labubu kapıya niye vuruyorsun?
Açık Cookie oraya ışınlanmış.
Cookie de yok. Kız az önce burada yatıyordu. Nereye gitti?
Labubu işte ya bizi de ışınlarsa?
Ha, kapıyı açmaya çalışıyor.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Saklansak mı acaba?
Hala boyuyor ya.
Ya masanın altına mı girsek?
Nasıl gireceğiz masanın altına böyle?
Ya şu sandalyeleri çekin, altına girip sonra geri ittirelim. Belki bizi göremez.
Lan
Çek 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 çek. Perişan etti bizi.
vallahi ya.
Gözükmüyor da ya. Sadece kapıya vuruyor. Açmaya çalışıyor.
Ah.
Zeynep gir saklan. Zeynep saklan çabuk.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.